Ho'ponopono nedir peki? Ho'ponopono hayatınızı düzene sokmak demektir. Ho'ponopono tekniği ile şifalanmak ve içsel dönüşüme başlamak demektir. İçsel dönüşüm düzelmeye başladıkça toksik düşünceler ve toksik yaşantılar değişiyorsa içsel iyileşme dıştaki hayatımızın güzelleşmesine sebep olacaktır. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Her gün ya da her sabah kendinize beş dakika ayırmanızı isteyeceğim. Aynanın karşısına geçip kendinizi değerli hissettirerek seni seviyorum cümlesini kullanmanız gerekiyor. Bu değer hissinizi arttıracaktır. Ve kendinize güçlü olduğunuz için teşekkür etmenizi isteyeceğim. Kendime teşekkür ediyorum. Akabinde beni affet. Yaşamış olduğunuz tüm olumsuzluklara kendinizi yaşatıp bunlara müsaade ettiğiniz için kendinizi affetmeniz gerekiyor. Ve teşekkür etmeniz. Teşekkürle de günü ve sonucu kapatabilirsiniz. Kendinize teşekkür edin. beş dakika inanın bunun için yeterli olacaktır. Kendinize bu kadar toksit olayların ve bu kadar sorunların hakkından ve üstesinden gelebildiğiniz için kendinize teşekkür edin. Ve bunu belirli bir süre tekrarladıktan sonra hayatınızdaki olumlamaları ve güzellikleri, iyileşmeyi ve dönüşümü oturup izleyin.